Vakit dolup sana kara haberim geldiği zaman, içli bir sela duyarsın, bir yandan okunur ezan. Uzanıp yatarken cansız musallanın üzerinde, içli bir sela duyarsın, bir yanda okunur ezan. Vakit dolup sana kara haberim geldiği zaman, içli bir sela duyarsın, okunur bir yandan ezan. Uzanıp yatarken cansız musallanın üzerinde, içli bir sela duyarsın, bir yandan okunur ezan. Değişmiştir güzel siman aynalara baktığında, İş işten geçmiştir artık gemileri yaktığında. Dönüşün yoktur bilesin köprüleri yıktığında. İçli bir sela duyarsın, bir yandan okunur ezan. Değişmiştir güzel siman aynalara baktığında. İş işten geçmiştir artık gemileri yaktığında. Dönüşün yoktur bilesin köprüleri yıktığında. İçli bir sela duyarsın, bir yandan okunur ezan. Söyle, düşünecek kadar aklın var mı, fikrin var mı? Geceler çok uzun olur, gecelerde zikrin var mı? Hayatı verene karşı teşekkürün, şükrün var mı? İçli bir sela duyarsın, bir yandan okunur ezan. Söyle, düşünecek kadar aklın var mı, fikrin var mı?
Geceler çok uzun olur, gecelerde zikrin var mı? Hayatı verene karşı teşekkürün, şükrün var mı? İçli bir sela duyarsın, bir yandan okunur ezan. Değişmiştir güzel siman aynalara baktığında. İş işten geçmiştir artık gemileri yaktığında. Dönüşün yoktur bilesin köprüleri yıktığında. İçli bir sela duyarsın, bir yandan okunur ezan. Değişmiştir güzel siman aynalara baktığında. İş işten geçmiştir artık gemileri yaktığında. Dönüşün yoktur bilesin köprüleri yıktığında. İçli bir sela duyarsın, bir yandan okunur ezan.